Sayın milletvekillerim, belediye başkanlarım, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli mensupları, saygıdeğer büyüklerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler ve yüreğindeki aşkı, sevdayı ve muhabbeti topluma ilmek ilmek dokuyacak olan siz sevgili İmam Hatipli genç kardeşlerim. Türkiye'nin en büyük, en köklü, sayıları milyonları aşan, birbirine gönül bağıyla, muhabbet halkalarıyla bağlı Peygamber aleyhisselamın kardeşlerim diyerek özlem duyduğu 21. yüzyılın davet erleri, hayat rehberleri, İmam Hatipli genç kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada Anadolu'nun dört bir yanından, 81 ilden 1500 genç kardeşimizle birlikteyiz. Sizler Anadolu'daki kasabalarınızın, şehirlerinizin, okullarınızın heyecanını buraya taşıdınız. Bu noktada sizlere müteşekkiriz. Şimdi bizler sizlerden aldığımız bu enerjiyle, bu heyecanla, sizlerin gözlerindeki bu ışıkla, gönüllerindeki bu inançla inşallah bayrağı bir adım öteye taşımak noktasında omuz omuza birlikte yeni bir yolculuğa bugün itibariyle tekrardan Bismillah demiş oluyoruz. Sayın Bakanım ve kıymetli genç kardeşlerim, 2018 yılında başlamıştık bu serüvene. O zamanlar Türkiye'de Öğrenci Meclisi Başkanlığı sistemi vardı ve Türkiye Öğrenci Meclisi Başkanları Kurultayı olarak başlatmıştık. Bu sene 5. senesindeyiz. 5 yıldır Türkiye'nin dört bir yanındaki genç gönüllüleri bir araya topluyor. Onlarla aynı davaya, aynı hedefe odaklandığımızı bir kez daha ortaya koyuyor. Bu büyük ailenin, bu büyük tablonun, bu büyük fotoğrafın bir parçası olmaktan dolayı Allah'a hamd ediyoruz. Biz 2018'den beri ülkemizi, gençliğimizi, okullarımızı konuşuyoruz. Geçen sene İstiklal şairimiz Mehmet Akif'i konuşmuştuk. Bu senede Anadolu'yu mayalayan gönül erlerinden Yunus Emre'yi konuşacağız. Yunus Emre isminin, inancının, felsefesinin, takip ettiği yolun ve üslubun bizim açımızdan çok önemli bir yeri vardır.
Bundan yaklaşık 1300 yıl önce Anadolu'da yaşamış, Anadolu'yu mayalamış ama öğretisiyle, duruşuyla, inancıyla bugün hala sadece İmam Hatip gençliğinin değil, Türkiye'deki her bir gencin önünde örnek olarak, bir bilge olarak 21. yüzyılın dervişlerini yetiştirmek üzere hala büyük bir örnek olarak Yunus Emre önümüzde duruyor. 40 yıl önce ve 40 yıl boyunca gençler bir dergaha eğri odun bile taşımayan, odunları bile düz seçen bu dergaha, bu tekkeye eğri odun yakışmaz diyen bir Yunus Emre'yi konuşacağız 2 gün boyunca. Gönül dünyamızda onun izini arayacağız. Bizler için onun yürüdüğü yol, onun metodu, onun izi çok kıymetlidir. Bugün her anı hızlı, hızla değişen, 5-10 saniyelik videoların içine hapsolduğumuz, bilgiyi de, bilgeliği de bu zannettiğimiz bir çağda yaşıyoruz. Fakat dönüp Yunus Emre'ye baktığımızda onun öğretisinin yılları aşmasının sebebinin aslında çok temel dayanakları olduğunu görüyoruz kıymetli kardeşlerim. Bugün Anadolu coğrafyasını mayalayan elbette sadece Yunus değildi. Anadolu coğrafyasını mayalayan, bu şehit kanlarıyla sulanmış toprağı mayalayan onlarca güzel isme bugün minnet ve şükran duyuyoruz. Bugün Mevlana Celaleddin Rumi'yi, Ahi Evran Veli'yi, Hacı Bayram Veli'yi, Hoca Ahmet Yesevi'yi, Emir Sultan'ı, Somuncu Baba'yı, Ebul Hasan Harakani'yi ve Edebali'yi, Şeyh Edebali'yi hep bu manada bir öncü ve bizim izinden yürüyeceğimiz önder şahsiyetler olarak tanıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, onlar zamanında imkansızlıklar içerisinde Anadolu'yu karış karış gezdiler. İlmek ilmek dolaştılar. Bütün gönüllere ulaşmak için mücadele ettiler. Onlar görevlerini tamamladı ve emaneti Rablerine teslim ettiler. 21. yüzyılda onların görevini, onların misyonunu, onların davasını kim yürütecek diyorsak, işte onun cevabı bu salonda sizlersiniz gençler. Kıymetli kardeşlerim, inanarak, samimiyetle, inançla çıktığımız bu yolda biz muvaffak olacağımıza inanıyoruz. 21. yüzyılın hayat rehberleriyle, davet erleriyle önce okullarımızdan başlayacak. Ulaşmadığımız, gönlüne dokunmadığımız, derdiyle dertlenmediğimiz hiçbir kardeşimizi bırakmayacak şekilde bugün bu salondan bu emaneti yüklenerek ayrılacağız gençler.
Herkes o Yunus'un gönüllülüğünü, o Yunus'un samimiyetini sırtlanacak ve geri döndüğümüzde İmam Hatip okullarımızın tamamını kuşatacak yepyeni bir hamleyle yola devam edeceğiz inşallah. Bizler sizlere inanıyoruz. Bugün burada bu kadar büyüklerimiz, hocalarımız bizimle birlikte. Onlar da sizlere inanıyorlar. İnancımızı hiçbir zaman boşa çıkarmayacağınıza, bundan önceki tecrübelerimize dayanarak bugün de gönül rahatlığıyla bu inancımızı tazeliyoruz kıymetli kardeşlerim. Şimdi sözlerimi bitirmeden önce şunu da ifade etmek istiyorum. Hiç kimse ya benim yapacağım ufak bir çalışma ne işe yarar ki, nasıl bir sonuç verir ki demesin gençler. Her şey önce bir hayalle başladı. Bir kişinin dünyasında şekillendi ve bugün milyonları kuşatan çok büyük bir başlığa dönüştü. Sadece İmam Hatip 71 yıllık İmam Hatip serüvenini bile göz önünde bulundursak, Celal Hoca ile birlikte başlayan bu serüven, onun o şefkat dolu elleriyle ektiği tohum, bugün sadece Türkiye'de değil, dünyanın 22 ülkesini kuşatan, ümmet coğrafyasını gölgesi altına alan kocaman bir çınara dönüştü Allah'a hamdolsun. Bizlerin de atacağı ufak adımlar, küçük taşlar, kocaman dalgalara, yakacağımız küçük bir kıvılcım çok büyük bir etkiye dönüşeceğine inanıyoruz inşallah. Çünkü kıymetli kardeşlerim, bizler 600 yıl 3 kıtada at koşturmakla değil de iki çorak beldenin hizmetkarı olmakla övünen bir neslin devamıyız. Bizler sarayda saltanat süren değil, sahada cihad eden bir neslin devamıyız gençler. Sevgili gençler, bizler Müslümanız. Allah'a inanıyoruz. Düzenin ve sistemin Allah'ın kurduğu düzen ve sistem olduğuna inanıyoruz. Bu yüzden gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek olan sizlersiniz ayeti kerimenin doğrultusunda gevşemeden, üzülmeden inançla yolumuza devam edeceğiz ve hem ülkemizi hem ümmeti ayağa kaldıracak güzel adımlar atacağız inşallah. Kıymetli kardeşlerim, İmam Hatipli gençler olarak bizler asla ve asla günün adamı olma çabasının içerisinde olmadık. Hakkın ve hakikatin adamı olmak için Yunuslar gibi mücadele ettik. İnşallah bu mücadeleye de aynı samimiyetle, aynı inançla devam edeceğiz. Anadolu coğrafyasını mayalayacak yepyeni genç dimalar buradan çıkacak. Buna inanıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bu büyük organizasyonu gerçekleştirmekte emeği geçen, başta Gençlik ve Spor Bakanlığımız olmak üzere Sayın Milli Eğitim Bakanımıza ve Milli Eğitim Bakanlığımıza, Diğer sivil toplum kuruluşlarımıza, Anadolu'nun dört bir yanında Anadolu'yu dipdiri tutmaya çalışan mezun derneklerimize, İmam Hatip derneklerimize, bugün İmam Hatip kimliğini sadece taşıyan değil, yaşayan bireyler olarak sizlere ve Genç Önder ailesinize huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Buradan son olarak İmam Hatip gençliğine seslenerek şu üç başlığı unutmamak ve kaybetmemek gerektiğine inanıyorum gençler. Gençler, secdelerimize, dualarımıza ve hayallerimize sahip çıktığımız sürece önümüze kim ne engel koyarsa koysun hepsini aşacağız, hedefimize Allah'ın izniyle ulaşacağız. Bugün her işe gönlünü koyan, her işe samimiyetiyle başlayan, besmeleyle başlayan ve bugün de bundan sonra da bu bayrağı, bu sancağı hem ülkemiz hem ümmetimiz adına bir adım öteye taşıma mücadelesinde olan bütün kardeşlerimi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Bu bayrağı Anadolu'da okullarınıza, evlerinize, mahallelerinize, sokaklarınıza taşıyın. Hepiniz birer Yunus olarak, onun gönül erleri olarak Anadolu'ya gidin. Şimdiden Allah'a emanet olun. Bu bayrağın daha iyi yerlerde dalgalandığını, daha başarılı, daha güzel günleri Rabbim bizlere göstersin. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.